Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Rabia Sena. Kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İki gözümün çiçekleri. Bugün Roleplay'in dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. İki elimle sayabildiğim sondan ikinci bölümde karşınızdayım. Evet, Rol Challenge nedir ne değildir demeden önce nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Ve bu video neşene neşe, keyfine keyif katar inşallah diyorum. O zaman anlatmaya başlıyorum. Şimdi canlar, ne oluyor? Elimizde iki adet farklı renkte kağıdımız var. Kırmızı olan da duygular, sarı olan da ise rollerimiz yer alıyor. Bunlardan her seferinde birer tane seçiyoruz. Yani birer tane çekiyorum karışık bir şekilde. Gelen duyguya göre o rolü canlandırmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum. Uzun zamandır rol challenge çekmiyorduk. O yüzden dedim rol challenge olsun. Hem geçen hafta video gelmemişti. Böyle güzel bir video olsun dedim. İnşallah güzel de olmuştur diyorum. O zaman sizi bekletmeden videoya geçelim demeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için de bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. O zaman video gelsin. Arkadaşlar bildiğiniz üzere normalde fanusun içinde yapmıyorduk biz bunu. Normal kağıtlarda yapıyorduk. Bu sefer fanusun içinde yapıyoruz. Şimdi karıştırıyorum. Hem karıştırması daha kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden. Bak. İlk başta duygumu seçiyorum. Ay, şöyle duygumu seçtim. Bir tane de rol seçeceğim. Şöyle rol sarıdan. Seçtim. Şimdi ilk başta duygumuzu açıyorum. Niye duygumuzu açıyorum? Çünkü hani şey olarak düşünmesin insanlar. He, ne denir ona? İşte orada yazan role göre bize duygu söyledi. O yüzden bunu başlattım. Şaşkınlık, hayret etmek. Şöyle yine göstermeye çalışayım ama okunuyor mu? Okunmuyor çok fazla. Şaşkınlık, hayret etme. Bakalım rolümüz neymiş? Sen eski Türk askerisindir. Karşındaki kötü adama cevap ver. Karşındaki kötü adama cevap ver. Yani Türk askeriyim. Yani bir Osmanlı askeri olabilirim, bir Selçuklu askeri olabilirim, bir işte Metehan zamanından bir asker olabilirim. Herhangi bir askerim ve ona cevap vereceğim. Eski Türk asker gibi cevap vereceğim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. O zaman birinci role sizleri uğurluyorum. Sen bir kafir bakası nere? Sen bizim kim olduğumuzu bilmez misin? Söyle. Bilirsin ha, bilirsin. Kafir değilsin. Gayrimüslim misin?
Gavur musun? Değilsin. Abi siz neydiniz? He, gafil. Pardon. Harf hatası karışabilir. Ben dedim oğlum niye bana düzgün şey yapmıyorsunuz Allah'ım ya. Sen bire gafil. Bakasın hele. Sizi gafil mi avladık abi? He. Gafil ol, avlandık. Ha, tamam okey tamam. Ya oğlum bana rolümü söyleyin, çalışayım, geleyim, öyle geleyim. Adamlara rolleniyoruz burada. Şekil şemal kayıyor. Yanlış gelmişiz zaten. Oğlum baştan söylesenize. Adama gafil dedik, kafir dedik, yavur, gavur dedik. Ya ben gidiyorum ya. Arkadaşlar ilk rolün günahı olmaz diyorum. Çünkü arkadaşlar misafir var evde ve ben video çekmeye <laughs> çalışıyorum. Birazcık karışabiliyor. Arkadan ses geliyorsa çok özür diliyorum gerçekten. O zaman ikinci rolümüzü seçelim. İlk başta duygumu seçiyorum. Duygumu seçtim. Şimdi de rolümü seçtim. Şöyle yapayım. İlk başta duygumuzu açalım. Tiksinme. Tiksinerek ne yapacağız acaba? Sinir bozucu bir şekilde teselli et. Olabilir belki. Şu an biraz zor. Yani umarım yapabilirim. O zaman sizleri ikinci role uğurluyorum. Kankam hoş geldin. Sefalar getirdin. De senin yüzün niye böyle? İki çay söylüyorum içeriz, derdini anlatıyorsun. Usta bize iki çay verir misin? Sağ olasın. Bak çaylar gelene kadar sen bana anlat. Ne oldu? Ne bitti? Niye ağlıyorsun mesela? Aman çok çirkin oluyorsun. Evet dinliyorum. Evet. Ayrıldınız demek. Niye ayrıldınız kanka? Oğlum o çocuk zaten biraz şeydi. Sana yakışmıyordu ya. Sana yakışmıyordu diye. Yani sen ona yakışmıyordun. Şu an yok yanlış oldu. Birbirinize yakışmıyordunuz. Birbiriniz için olmamıştınız yani. Onu demek istiyorum. Ağlama. Oğlum niye ağlıyorsun? Manyak mısın? Ağlayınca da çok çirkin oluyorsun zaten. Yapma şunu. Allah Allah. Bak. O çocuktan bir halt olmazdı. Senden de bir halt olur tabii ki de. Olmaz diyemiyorum. Problem yok yani işin açığı. Bu kadar.
Tamam, ben hesabı ödeyeyim. Sen böyle ağlamaya devam. Hadi güle güle. Üçüncü rolü hız kesmeden seçiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada ikinci rol birazcık olmuş olabilirdi, olmamış olabilirdi. Şu anda çok aşırı derecede odaklanamıyor biliyorum. Sıkıntı varsa <laughs> affınıza sığınıyorum. O zaman ilk duygumu, yani üçüncü duygumu seçiyorum. Seçtim. Ay, yere düştü. Rolümü de seçeyim. Seçtim. Koydum. İlk başta tabii ki de duygumuzu açıyorum. Öfke en sevdiğim <laughs> falan. Severiz. Öfke. Oradaki herkes seni tanıyormuş gibi davran. Yani tanınmıyorum mu? Yani anladığım kadarıyla şöyle. Hani tanınmıyorum ama tanınıyormuşum gibi oradaki bir kişiye mi yapacağım yoksa? Neyse, onu videoda bak, yani onu bir rolde, role gidince bakacağız nasıl bir şey ortaya çıkacak. O zaman sizleri üçüncü role uğurluyorum. Oo, beyefendi hoş geldiniz ya. Gelmeseydiniz teşrif etmişsiniz paşam. Ahmet abi bize oradan iki çay verir misin? Bir de yanın ne, ne yersin? Sana bir şey yok. Bana abi bir tatlı, güzel bir tatlı olsun, biliyorsunuz her zamankinden. Her zaman, her zamankinden mi? Abi ben her zaman geliyorum ve diyorum ya sana. Tulumba tatlısı getir diye. Bir daha duymamış olayım lütfen. Ne oldu? Anlatacaksın tabii ki de, yani ben buraya oturmaya gelmedim işin açığı. Beni neden o gün bıraktın ve gittin? Oo kralım, sen de hoş gelmişsin. Sen de hoş gelmişsin. Aa, isim Mehmet'ti değil mi? Hoş gelmişsin ya. Tamam geç otur ya, benden çayın. Usta Mehmet'e de Mehmet değil mi? Kemal. Mustafa. Neyse ne işte. Usta şu arkadaşı da benden bir çay verir misin? Tanıyoruz biz ondan bir. Tanıyorum yani. Neyse ben benim şeye yaz. Benim defter var orada, yazarsın yani. Lütfen. Sen anlatmaya devam ediyorsun. Oğlum ne sinirimi gördün ya? Ben şu anda doğru tondan doğru şekilde bir şekilde konuşuyorum ve sen beni şu anda sinirlendirmek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Yeter ya. Ben lavaboya gidiyorum. Lütfen. Arkadaşlar dördüncü rolü seçiyorum burada. Umarım oluyordur. Olmuyorsa kusuruma bakmayın lütfen. İkinci, dördüncü pardon rolümüzü seçiyorum. İlk başta şunu karıştırayım. İlk duygum, ilk, dördüncü duygumu seçtim. Rolümü de seçiyorum. Seçtim.
Üzüntü duygusuyla ne yapacağımıza hemen bakalım. Dedikodu yap. Bunların gelmesini istemiyorum. Ben üzülerek nasıl dedikodu yapabilirsin ki? Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. O zaman sizleri dördüncü role uğurluyorum. Hoş geldin. Aşkım bilmiyorum. Çok kötü bir konu bu ya. Bunu nasıl sana söyleyeceğim onu da bilmiyorum. Bizim şey vardı ya. Benim kuzenim. Çok kötü bir şeye şahit olmuş. Erkek arkadaşı bunu aldatmış. Ve bu da bunu yakalamış. Yani bilmiyorum. Ya o kız o kadar emek etti o çocuğa. Ve sonu bu olunca ben gerçekten korkuyorum ya. Ya böyle olursa? Biz de böyle olursa? Bilmiyorum ya. Sonra ne, nasıl olduğunu anlatayım olayın. Şimdi bu gitmiş bu şey evine gitmiş, tamam mı? Hani sürpriz için gitmiş. Sonra en yakın arkadaşıyla bu çocuğu görmüş, yakalamış. Öpüşüyorlarmış. Sonra çıkmış hemen oradan. Yanıma geldi, anlattı hemen. Ben de dedim nasıl ya? Ciddi misin dedim. Sonra biraz gaz vermiş olabilirim. Yani demiş olabilirim ki hani git de o onunla konuş. Hani bitir bu ilişkiyi. Saçma sapan bir yere gitmesin. Ne yani iki taraftan da resmen hançerlenmiş, hem arkadaş tarafından hem de sevdiği kişi tarafından. Bu yani bana doğru gelmediği için ben de söyledim tabii ki de. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Neyse ben elimi yüzümü yıkayıp geliyorum, tamam mı? Arkadaşlar arka plandan ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Beşinci rolümüzü seçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Burada olan rollerin hiçbirini hani gerçek hayatta olmuş şeyler değiller. O rastgele bir şekilde, doğaçlama bir şekilde çıkıyorlar. O yüzden bunları gerçek olarak algılamayınız. O zaman beşinci rolümüzü seçiyorum. Hemen duygumu seçtim.
Rolümü de seçtim. Bak direkt geldi renkler. İlk duygumuzu açtım. Endişe. İlk başta hayra-, hay-, hayranlık yazmıştım da. Hayranlığı çok bildiğim bir duygu değil. Hayran olma duygusu. Yani var da hani onu yansıtmak biraz e, benim için daha da zor bir şey olur ve bunu yapamazsam daha kötü bir şey ortaya çıkar diye hayranlığı sildim. Ve kağıt ziyan etmemek için de ona devam ettim. Üzerine çizdim. Neyse, sana getiren hediyenin kıymetini bilmeyerek davran. Endişelisin. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Görelim. Hoş geldin kankam. Ne oldu, sen çağırdın hemen acele dedin geldim. İyi misin? Rengin bir sararmış gibi senin. Ay öptük de ya, birbirimizi niye öptük ki şimdi? Ay, hastalık, hastaysan bana da bulaşacak. Neyse, sen ne olduğunu bana hemen anlatır mısın? Ben gideyim eve de elim bir banyo banyo yapayım, elimi yüzümü yıkayayım, dezenfekte edeyim kendimi. Aa doğru, bugün benim doğum günümdü. Ya teşekkür ederim doğum günümü kutladığın için. E bu muydu? Buydu. Başka bir şey yok. Ha var, tamam, okey. Anlat, dinliyorum. Ha, hediyen de var. Ya teşekkür ederim. Tamam, devam edelim. Ne oldu? Kanka niye hediyeni fırlatmışım gibi davranıyorsun ki yani? Ne? Ya bir ayı almışsın zaten. Neyse sen bana anlat ne oldu? Kanka nereye gidiyorsun? Dur, dur da gitme, gitme, gitme. Arkadaşlar vallahi zorlanıyorum. Uzun zaman olmuş ya. Böyle biraz hamlamışım diyeyim. Olmuyor gibi hissediyorum. Umarım oluyordur. Umarım güzel oluyordur gerçekten. O zaman diğer rolümüzü seçelim. Sondan bir önceki rolümüz. Evet, duygumuzu seçtim. Rolümü de hemen seçtim. Zaten iki tane kağıdımız kalmıştı. Kaldı yani. Mutluluk. Mutluluk denince akla hemen onun adı gelir. Her şeye sen yanlış biliyorsun diyen eleman ol. Mutlu bir şekilde bunu yapacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Arka plandan ses görse yine özür diliyorum. Görelim. Kanka ne olmuş biliyor musun? Gerçekten. Anlatacağım ama kursağımda bıraktırma. Dur anlatayım hemen. Şimdi bu gitmiş, tamam mı? Bu gidince ne görse beğenirsin. Arabanın alt takımlarının hepsi pert. Perte çıkmış. Hayır ya, sadece ön tampon değil. Altı da, altını da vurmuş arabanın. Arabaya nasıl girmiş öyle? Ben dedim oğlum sen manyak mısın? Kasaptan mı aldın ehliyetini dedim. Cidden ya. Ama var ya göreceksin, ben gülmekten yani biraz şey oldum. Ya tabii ki de kötü bir durum. Ama insan biraz bilmeden de alamıyor çünkü arabaya çok kötü girmiş. Hani ben baktım bir de refüja da girmiş.
Yani arabanın altı zaten orada gitmiş. Ben dedim arabadan ben, su, su sızası da gidiyor zaten. Hayır öyle değil o. Hayır öyle değil. Bak beni dinle bir. Dinle. O konuda da karşı taraf hatalıymış. Hayır oğlum, bizimki hatalı değil. Bizimki sadece biraz saçma sapan kullandığı için ölmüş. Yoksa orada normalde o çıkması gerekiyor. Hayır abi bak o konu öyle değil. Beni dinle bir. Beni bir anla. Beni bir dinle. Bana bir focus ol. The focus. Lütfen. Şimdi orada araba geliyor, tamam mı? Bak gelirken bak bizimki normal düz yolunda ilerliyor. İlerlerken adam oradan çıkacakken bizimki refüja yakın geldiği için arabanın önünden alıp arabayı götürüyor. Refüja da çıkıyor bir anda. O yüzden karşı taraf hatalı. Hayır abi ben kalıp basarım ya. Karşı taraf hatalı. Gerçekten karşı taraf hatalı. Gel inanmıyorsan gidelim bakalım. Hadi yine gidelim bakalım. Hadi. Arkadaşlar umarım bu kadrajda çıkmışımdır az önceki rolde. Birazcık şey oynadım. Hani biraz gerçekten role girdim gibi oldu. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıktı. Umarım mutluluğu çok yani yaşatabildim mi bilmiyorum. Umarım olmuştur diyeyim. O zaman son rolümüzü seçiyorum. Bu arada bu videoda arka plandan ses geldiyse yine özür diliyorum. Çünkü misafirlerimiz var arkadaşlar. O yüzden. O zaman son rolümü seçeyim. Hemen direkt kağıtları alıyorum zaten. Fanusumuz boş. İlk duygumu seçtim. Korku. Başka korku yok değil mi? Ha öfke vardı. Tamam pardon. Onunla karıştırdım ben. Korku. Korkarak ne yapacağım? Sevgilinin adını hatırlama, yanlış hatırla. Bu çok zor bir şey. Ee, bakalım nasıl bir şey çıkacak görelim. Demir hadi gidelim. E- Emir dedim. Kerim demek istemiştim aslında. Yusuf? Emre? Eren? Hatırlıyorum canım. Ne, ne saydığım isim hepsi akraba. Akraba isimleri yani. Yorgunum zaten. Aşkım o yüzden. Yoksa biliyorsun ben senin adını unutur muyum? Unutmadım. Karıştırır mıyım hiç? Tamam konuşuruz canım. Ne olmuş yani? Ee, benim çantam kalmıştı. Onu bir alayım ben. Tamam. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani biraz olmamış olabilir sonuncu rolümüz. Çünkü gerçekten çok yorgunum. Ve çekmeye çalıştım. Ne kadar elimden geldiyse onu yapmaya çalıştım bu videomda. Sizlerin affınıza sığınarak tabii ki de. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.